Janter'den transfer. Başlayalım. Şöyle bakalım. Evet. İstediğimiz yumurtalar var. Masamıza geçelim. Aktarma yapalım. Evet. Janter'den larva transferine başlayalım. En güzellerini seçelim. Şöyle. Çok harika bir C. Gösteremezsin ki. Gösterebilir misin buradan? Neyse. Kamera göstermesi de.
Kaliteli olup olmadığını nereden anlıyorsun?
Kaliteli olup olmadığını saatlik. Aktaramayacağı kadar küçük olacak. Buradan tutturucuya. Şöyle. Bu şekilde devam. Aynen.
Ne kadar bekleyeceğiz?
Yani bugün kovana vereceğiz. Başlatıcı, bitirici. Başlatıcıya vereceğiz. Yarın tutma oranı belli olacak. Tutma oranından sonra ne yapacağız? 16. günün sonunu bekleyeceğiz.
Yani 16 gün beklememiz gerekiyor.
Yani totalde 16 günün tamamlanması lazım.
Bundan önceki işlem transferdi.
Evet, transferi yaptık. Bu janter yöntemiyle. Hata payı daha az. Hatta sıfır. Tuttu tutmadı derdi yok. Kalite had safhada. Bakalım. Tam bal akımına denk geldiğimiz için gözleri de bal doldurmuş mübarek ya. Aynen.
Şimdi bunda biz tam C'yi mi arıyoruz?
En küçük C. Tam C de belki yanlış olabilir. En küçük C.
Transfer yaparken de C'ye bakıyoruz.
Evet. Ama bu yöntemle yani buradaki kaliteyi yakalayamıyor insan. Yani aktarırken.
Mesela şu biraz büyük. Erken yumurta atmış. Bunu diskalifiye ediyoruz. Şöyle.
Onlar olmaz mıydı?
Olur ama biz en güzelini arıyoruz. O yüzden aktaramayacağımız kadar küçük C'leri arıyoruz.
Peki sen de dışarıdan süt verecek misin, arı sütü?
Süt vermeyeceğim. Gerek yok. Zaten mevsim itibariyle çok güzel bir ay. Buna daha yeni yumurta atmış.
Bu kalanları tekrar kontrol edeceğiz değil mi?
Bal. Evet. Bu şekilde biz tamamlayalım. Sonra görüşelim.
Bir.
Transferimizi yaptık. Doğru başlatıcıya. Şöyle bir sıra, bir buçuk sıra neredeyse. Çift katlı kovanımız. Arada ızgara var. Hop. Bu şekilde. Allah hayırlı eylesin. Birazdan da beslemesini yapıyoruz. Yarın kontrol ediyoruz. Selamlar.